Bir.
Burada bir virgül koyalım. Bir dedik buraya. Yeni bir son dakika gelişmesi var. Galatasaray sakatlığı bulunan Saracchi ile ilgili açıklama yaptı. Detayları Aspor muhabiri Emre Kaplan aktaracak. Emre Kaplan, söz sende.
Teşekkürler Cüneyt Şen. Sizin de ifade ettiğiniz gibi <laughs> Galatasaray Kulübü Başakşehir maçında sakatlanıp oyundan çıkmak zorunda kalan Marcelo Saracchi'nin sakatlığı ile ilgili açıklamayı yaptı. Bugün M R'ı çekilmişti oyuncunun ve sol adalesinde orta düzeyde zorlanma tespit edildiği açıklandı. Aslında maç günü takım oyunu programında bu durumu ifade etmiştik. Saracchi'nin yaklaşık üç haftalık bir tedavi sürecine ihtiyaç duyacağı. Tabii burada merak edilen konu M R'da en çok belki de Galatasaray Sağlık Heyeti'ni endişelendiren konu herhangi bir yırtık olup olmadığıydı. Bir yırtık tespit edilmedi. Kas hasarı ve kanama ile birlikte zorlanmanın olduğu ifade ediliyor Galatasaray Kulübü'nün yaptığı resmi açıklamada. Dediğimiz gibi bunun da tahminen üç hafta, üç dört haftalık bir tedavi sürecine ihtiyaç duyacağı ve bu sebeple de hem Hajduk Split'le oynanacak bu hafta UEFA Avrupa Ligi mücadelesi hem de Fenerbahçe derbisinde Saracchi'nin sahada olmasının oldukça zor olduğunu, oynamasının da beklenmediğini ifade edelim.
Teşekkür ediyoruz Emre Kaplan'a. Geçmiş olsun dileklerimizi iletelim Saracchi'ye. Hemen kısa bir yorum alalım. Fenerbahçe maçıyla devam edelim. Kemal Belgin'le Levent Hocam.
Ya zaten sahada kasını tutarak çıkmıştı. Dolayısıyla adelesindeymiş sorun.
Hı hı.
Kasıkta değilmiş. üç hafta olmaması normal. Burada Kasımpaşa maçını da eklemek gerekir. Arada milli maç olacak. O milli maç arasından sonra dönecek. Bu tür antrenmanlarda, e, sezon içi antrenmanlarda bu tür zaman zaman adale sakatlıkları yaşayabilir. Ama Galatasaray'ın önemli bir oyuncusu. İyi de sezona başlamıştı. E, çok ilginçtir. Onun yerine oynayan, özellikle Bakü maçında oynayan Lines de çok etkili oynadı. Yani Lines de sezona iyi başladı ki sağ bekte. Galatasaray'ın bir avantajı var. Oraya koyacak bir oyuncusu var. Olmasaydı Fenerbahçe maçında Galatasaray o bölgede ciddi sıkıntı yaşardı diye düşünüyorum.
Solda Enes şans bulacaktır.
Oynayacak. Ve daha başarılı oynuyor solda.
Hajduk Split ve derbi maçta Fenerbahçe maçı.
Evet.
Kemal abi biraz sadeleştirerek artık basketbol gibi konuşmaya da başladık ya futbolu. Yani üç altı numarayla çıktı Fenerbahçe diyorsunuz siz.
Ben numaralamadım hayatımda hiçbir zaman oradaki oyuncuları da.
Yo, yeni dönemde artık öyle de altı,
Ha şimdi böyle şi,
İçi, içimde içim daralıyor o rakamlardan.
sekiz, on.
şimdi böyle bir orta alanı.
Olacak şey değil.
Peki o zaman e, daha doğru bir ifade.
Tamam şimdi böyle, böyle bir savun yani o şöyle bunların önünde de bir üçlü var diyelim.
üç savunmaya yönelik orta saha oyuncusu. Hı hı.
Biri Valencia, biri Thiam, öbürü de Ferdi. Bunların içinde topla oynayabilen, adam eksiltebilen bir tek Ferdi var. Pardon unutuyordum. Bir de bizim çok özür dilerim sizi tenzih ederim. Spor medyasının büyük Thiam'ı var golcü. Öyle demediler mi abi özel maçta üç tane?
Üç tane attı ya.
Hazırlık maçında e, altı hat-trick yaptı.
He. Ben de ne dedim burada? Babam da babam da hazırlık maçında gol atar.
Sağ ayak, sol ayak, kafa.
Onları saymayın sakın dedim. Niye? Kasımpaşa takımın ne hali? Çekilip de giden takımdı. Sen öyle değilsin. Sen giden takımsın.
Dolayısıyla Gökhan'la Caner'e kaldı bütün iş. Yani onlar getirirlerse sen bir de Caner'i de çıkardın oyundan. Çıkarken büyük tepki gösterdi. Gördünüz mü? Caner.
Evet, bayağı bozuk atmış.
Bayağı bozuk attı.
Her futbolcu çıkmak istemez.
Şimdi Caner'i niye çıkartıyorsun abi Caner?
Ama Caner çıkmaz. Rakibe sahaya yığmışsan oyunu orta yapabilecek en kaliteli oyuncu o.
Caner çıkar mı ya? He. Can. <laughs> Caner çıkar mı ya?
Beşiktaş'taki yaptığı ortaları biliyoruz.
Şimdi bu e, elimizdeki belgeler diyelim. Sen Hürriyet Gazetesi'nin değil mi bu yıldızlar?
Editör arkadaşımız, evet.
Tabii. Şimdi bu arkadaş eğer bunları takip eden varsa, Türkiye'deki var çok, yani futbol meraklısı işte nesiyse. Şimdi bir bakıyor, diyor ki Lemos bizim üç yıldız almış ya. Ya babalar ya, bir tane atağını söylesenize bana Hatay'ın Lemos'a üç yıldız verdirtecek. Hayret bir şeysiniz ya.
Hoş geldin yıldızıdır onun.
Ha, o zaman olur. Bir de karşı tarafta Sake diye bir adam oynuyor.
İlk maçı.
O da zavallı maçın en iyi, en kötü oyuncusu, tek yıldız.
Kırmızı kart gördü.
Hakikaten siz toptan anlamıyorsunuz.
Ama o da kırmızı kart gördü. Ben de hani bahane.
Ya kırmızı kart gördü tamam. Ama herif topçu be kardeşim. O Sake topçu.
O baskıda ayakta kalan tek oyuncu.
Tabii ya.
Şanssız bir kartı gördü ikincisinde. Tutmasa, direkt vursa topa oyunda kalacak.
He, ha başka. Ama o Sake bu Fener takımında orta sahada oynasa başka şeyler de olabilirdi ha. Ona bir yıldız, Lemos'a üç yıldız. Tabii bunlar insanların aklını çok karıştırıyor. Neyse okuyan oku. Ben hiç öyle şeylere mi buraya konuyor diye bakıyorum. Şimdi Fenerbahçe'nin elindeki kadro ile nasıl bir orta saha ve hücum bloğu oluşturacağı benim büyük merak konum. Ve birbirine yakın oyunculardan kurulu bir topluluk bu on iki on üç kişi. altı kişi ama on iki on üç kişi esasında. Ben hep ne dedim burada? Yine söyledim bak daha maçlar başlamadan. Böyle bir kadro kurduğunuzda oynamayanlar maçtan veyahut da alınanlar, hazmedemeyenler gruplar oluşturur.
Doğru söylediniz.
Beyefendi top oynadı bilir. <laughs> Gruplar oluşur. Ha, Cüneyt be bizi çıkardı değil mi? Abi sorma ya. Vallahi billahi olacak şey mi ya? Bu Levent'i kayırıyor abi. Öyle bir kadro kurdunuz ki dinamit koydunuz. Kim patlatır bilmiyorum. Kad- kuracağınız kadro şöyledir. Has kadro on dört on beş kişiden oluşur. Has kadro. Ha.
Ama bu sene maç sayısı çok, oyuncu değiştirme sayısı fazla.
Tamam. Tamam ama ama şöyle o on beşin on beş diyelim hadi.
Farklı bir lig bu. Farklı bir sezon.
on beşin dışındakiler o senin söylediğin olağanüstü şartlarda kullanılabilecek derecede oyuncular olmalıdırlar.
Hı hı.
Yani Sosa varsa, on üstünden sekiz öyle diyelim. Yani oyun tekniği, oyun görüşü filan falan Sosa varsa Sosa'dan sonra düşüneceğiniz oyuncu altı numara olur. yedi buçuk olmaz. O zaman ne olur? O yedi buçuk veya sekiz vay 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 kimi tercih ediyorlar. Yani e, bu şimdi Galatasaray maçı var değil mi Fener'in?
Derbi var. Son bölümde onu konuşacağız.
Derbisi var ya öyle diyelim. Ha. Öyle mi?
Tabii son bölüme bırakalım derbiyi.
Ha, o zaman
Derbiye doğru yapalım son bölümde. Ne dersiniz?
peki, peki.
Ben biraz Fenerbahçe'nin, e, bana veriyor musunuz sözü?
Buyurun. Tabii ki estağfurullah.
Teşekkür ederim. <laughs> Fenerbahçe'nin Hatay'la oynadığı maçı Kemal'in e, çizdiği tablonun dışından bir yerden bakarak değerlendirmek istiyorum. O da maçın sayıları var.
Hı hı.
Maçın sayılarını biraz okumak lazım. Şimdi her zaman sayılar doğru şeyi söylemiyor, gerçeği söylemiyor ama gözlemle ancak o değerlendirilebilir. Fakat bazı sayılar var ki gerçeğin ta kendisi. Şimdi bakın, yani bir defa e, genel bakışla e, Fenerbahçe'nin henüz bir temel on biri oluşmamış. Yok.
Yok tabii canım. Olamaz da.
Temel oyun oyun ilkesi de oluşmamış. Şöyle oynarım, olmazsa böyle oynarım. B planı da yok. Onları da görmedik henüz. Şimdi e, niye Hatay karşısında baskılı görüntü verse de, baskılı oynasa da pozisyon üretmekte bile zorlandı. İki pozisyonu var. Bir direkten döndü, bir tane de son saniyede Deniz e, içeri vurabilirdi, dışarı vurdu.
Evet.
Zaten o top dışarı gitti, maç bitti. O kadar şeydi. Şimdi e, maçın ilk yarısında bakıyorum, e, ligin yeni, yeni takımı Hatay'ın karşısında Fenerbahçe'nin, baskılı oynayan Fenerbahçe'nin topa sahip olma oranı yüzde elli bir. Yani eşit gibi bir şey. yüzde elli bir, kırk dokuz, bir, yüzde bir
Burada elli dokuz kırk bir.
O maçın tamamı.
o maçın tamamı, ilk yarıyı söylüyorum.
Ha tamam ha ha.
O, oraya da geleceğim.
Ha.
yüzde elli bire kırk dokuz. Yani e, sonra maç sonunda elli dokuza kırk bir oluyor ama e, bir tarafta maçın belli bir bölümünü on kişi, belli bir bölümünde dokuz kişi oynamış.
Tabii.
Topun onda kalması, e, Fenerbahçe'de daha çok olması doğal. Şimdi rakibinin hiç şut atamadığı maçta Fenerbahçe'nin, gene ilk yarıdan rakamı, Fenerbahçe'nin biri isabetli, üç şutu var. Rakibi hiç atamamış ama şut bile atamamış ama Fener'de bir tane şutu var.
Tabii.
Yani çerçeveye giden. Toplamda şut sayısı on ikiye dört. Yani on iki ilk, ilk devrede.
Bir tane mi var dedin Güven abi Fenerbahçe'de? Ama o Lemos'un şutu işte.
İlk,
Lemos'un kaleciye giden şutu.
Hı, tabii tabii.
evet yani tek çerçeveye
Tek.
Üç şut var, biri isabetli.
giden üç şut var.
Anlatamadım. Önemli bir konu bahsetti. Ben dikkat etmedim buna da yani o şutu Lemos'un anlatıyor.
Evet.
Çok sert vurdu. Kaleciye gitti ama o galiba herhalde.
Maçın akışın tamamında on iki şutu var Fenerbahçe'nin.
Evet. İkinci yarıda ha, tamam.
İkinci yarıyla da birinciyi toplarsak on iki şutu var. dördü isabetli. Bunlardan bir tanesi direkten dönmüş. Üçünü demek ki kaleci e, almış. Cılız e, toplar. beş şut Savunmadan dönmüş. Kalabalığın içinde demek ki e, iyi sağlıklı vuruş yapamadılar. üç şut da isabetsizmiş zaten. Dışarı gitmiş. Şimdi ilk yarı Fenerbahçe yirmi, Hatay on bir tehlikeli atak. Bunu aldığım şey e, istatistikçiler bir de böyle bir şey eklemişler, tehlikeli atak diye. Yani Hatay çıktı öne doğru tehlikeli ama kendi önde hatalar yaparak topu sonuçlandıramadı, kaybetti.
Sonuçlandıramadı. Doğru. Doğru, güzel bir tespit ama.
E, hiç e, yerleşik savunmaya karşı oynanan, oynadığı için Fenerbahçe orada ne bir pas arası yapabildi, ne yaratıcılıkla adam eksiltebildi, ne yani hiçbir şey, yani etkili bir kafaya pas, ayağa pas falan veremediler yandan.
Atak denemesi.
Ortalar çok ama bunu yapamadılar. Ee, maç içinde ilk yarı genel sayı, sonra toplamını vereceğim. Fenerbahçe'nin ilk yarıda iki yüz on isabetli pası var. Hatayspor'unkini tahmin et Cüneyt kardeşim.
Yarı yarıyadır.
Hayır efendim, iki yüz on üç. üç fark var aralarında. Hatayspor'da kendi oyun ilkesi içinde topu tutma başarısını göstermiş. Pasla tutmuş demek ki. Yani Fenerbahçe bu başarıyı gösteremezken. Maç sonunda biraz fark açılmış. Tabii sayı şey de değişti çünkü dokuz kişi kaldı.
dokuz kişi kaldı.
dört yüz kırk dokuza üç yüz altı oluyor isabetli e, pas oranı. Şimdi maçın toplamında bir ilginç rakam daha var. Maçın toplamındaki